Tatil yapmayı düşünen Esma ve Özgür arkadaşlarına da haber verip hazırlanmaya başlarlar. Mert ve Ayla'yı da alıp arabalarıyla yola koyulan Esma ve Özgür yolculuk sırasında tartışmaya başlar. Grup bir benzincide mola verip yola devam ettikten kısa bir süre sonra araçları bozulur. Çekici çağırmaktan başka çareleri olmadığını anlayan arkadaşlar soluğu Cemal Usta'nın atölyesinde alırlar. Ancak çok geçmeden atölyede tuhaf olaylar yaşamaya başlarlar. Çünkü Cemal Usta aslında üç harfli varlıkların aracısıdır ve sahiplerine insan bağışlamaktadır. Ahbar, tatil yapmak için arabalarıyla yola koyulan bir grup arkadaşın yaşadıklarını konu ediyor. Genç gazeteci dehşet verici bir uzaylı kaçırma olayının gerçekleştiği yere seyahat eder. Onun gelişinden kısa bir süre sonra olağanüstü bir karşılaşma gerçekleşir ve korkunç, melez, dünya dışı bir ailenin avı olur. Film, uzaydan gelen tehlikeli bir yaratıkla karşı karşıya gelen bir grup arkadaşın mücadelesini anlatıyor. Fanny ve Jean, Paris'in seçkin bir mahallesinde muhteşem bir dairede yaşayan çok başarılı, ideal evli bir çifttir. Birbirlerini ilk kez gördüklerinden beri aşıklardır. Ancak bir gün Fanny, eski lise arkadaşı Elaine ile karşılaşır ve her şey değişmeye başlar. İkili tekrar tekrar görüşür ve daha da yakınlaşır. Film, eski bir arkadaşıyla karşılaşmasıyla hayatı bambaşka bir hal alan bir kadının hikayesini konu ediyor.